Deniz Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Deniz Kaptan Burak Direk. Evet, bugün sizlerle beraber İspanya'dan İtalya'ya doğru bir yolculuğumuz olacak. Yaklaşık dört yüz yirmi beş mil kadar bir yolumuz var. Bu yolda aslında misafirsiz yapacağız. iki bin yirmi dört yaz sezonunu kazası belası tamamladık. Ama kış sezonunda bizim programlarımız devam ediyor. Biz sürekli dual sezon yapıyoruz. Yani videolar gelmeye devam edecek. Aslında bu video dört yüz yirmi beş mil uzun bir yol ama bizim için kısa bir yol. Çünkü normalde biliyorsunuz hep bir mil üzeri yollar gidiyorduk. Şimdi bu yolda birazcık değişiklik yapacağız. Önce Barcelona'ya uğrayacağız. Palma'dayız. Palma'da Mallorca'dayız. Oradan Barcelona'ya geçeceğiz. Barcelona'dan sonra Genova, İtalya'ya doğru devam edeceğiz. Belki sizlerle beraber Barcelona'da ufak bir şehir turu atarız. Seyrimizin arasında, ortasında bir dinlenme yapacağız. Birazcık da havamız müsaade etmediği için Barcelona'ya girmek zorundayız. Birazcık daha böyle bu videoda sizden gelen soruları cevaplayacağız. Hasret Kaptan'la beraber hem soruları cevaplayıp hem seyir yapıp hem ufak bir Barcelona turu yapıp hem de Genova'ya doğru, İtalya'ya doğru yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olabilir, bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Gelin daha fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler.
Thank you. Goran, distance to bow please after when we are clear to turn.
Okay, your port side aft clear to turn. Now ten meters. Uh, deck team, deck team, we can keep all fenders on deck. Copy. Copy. Aft port, starboard and aft full clear.
Okay, I'll be at bridge.
Copy.
Kaptanım şöyle biraz rotamızdan bahsetmek ister misiniz?
Elbette. Bugün havayı esas da iyi yakaladığımız bir gün olması sebebiyle bu saatte ve bugün çıkışa karar verdik. İspanya'nın Mallorca adası, Balearic Adaları denilen ada takımının en büyük adası. Oradan o limandan, ana limandan çıkıyoruz. Ana limanda bulunan marinasından. Tahmini yedi saatlik bir seyir sonrasında İspanya'nın Barcelona ana karasına varacağız. Orada da yine ana liman içerisinde bulunan bir marinada havanın oturmasını bekleyeceğimiz bir iki gün geçireceğiz gibi görünüyor. Yol keyifli, sakin olacak. Belki arada sırada küçük ölü denizlerle karşılaşılabilir. Ee, ondan ziyade rüzgar vesaire olmayacak. Trafik muhakkak ki olacak. Özellikle adanın etrafını, Mallorca adasının etrafını dönerken neredeyse bir yüz seksen derecelik ada yarıçapında dönüş yapıyoruz. Yanında rota şeklinde yürüyoruz. Ondan sonra açık deniz seyri yaklaşık bir beş buçuk altı saat.
Sonradan Cenova'ya doğru devam edeceğiz. İtalya'ya doğru.
Evet, aynen.
Orada da teknemize artık hazırlıklara başlayacağız.
Aynen. Orada aynen.
Yeni kış sezonu için.
Aynen.
Evet, az önce manevramızı izlemiştiniz. Hasret Kaptan da sağ olsun bahsetti ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Yola çıktık, vardiyamı teslim aldım. Gidiyoruz. Goran'la beraberiz. Goran Çakçıbaşı eski videolarda hatırlayanlar hatırlar. Beraber vardiyamıza devam ediyoruz. O gözcü bugün benimle beraber. Şöyle bir cihazlara baktığımız zaman evet, trafiğin yoğun olduğunu görebiliyorsunuz. Radarlar çok dolu. Çok fazla temasımız var ama yirmi knot güzel bir hızla devam ediyoruz. Şöyle ufaktan da bir palmayı göstereyim ben size. Şöyle hatta nöbet çizelgemiz de burada. Ayrıldık. Devam. Gayet güzel. Çok güzel e, kıyı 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 seyri yapacağız aslında. Kıyı kıyı gideceğiz Barcelona'ya kadar. Tabii şöyle ana haritadan göstermek gerekirse Biraz uzaklaştırayım. Adanın bu kısmındaydık. Şimdi burnu dönüyoruz. Bunu döndükten sonra şu point'ten sonra şöyle biraz yaklaştırayım. Şu point'ten sonra komple açık denizden Barcelona'ya kadar dümdüz tek bir bacak halinde devam edeceğiz. Şu an yüz on iki mil kadar bir yolumuz kaldı. Ee, güzel, keyifli geçiyor. Toplamda zaten Hasret Kaptan da bahsettiği gibi ben de bahsetmiştim. altı buçuk yedi saat kadar bir yol olacak. Onu ikiye böldük. Yarısını Hasret Kaptan, yarısını ben gideceğiz. Şimdi ilk vardiyada ben varım. Devam edeceğiz. Bakalım birazdan Hasret Kaptan'la vardiya teslim aldığında otururuz. Onunla biraz sohbet muhabbet ederiz. Sonra Barcelona'ya varırız. Barcelona yanaşma manevramızı görürsünüz. Şehir turuna çıkarız beraber, Barcelona'ya gezeriz. Ee, sonra biz bir daha yakıt alacağız oradan, e, Cenova'ya geçmeden önce. Yakıtımızı alırız. Bahsettiğimiz gibi hava olayını bahsederim. Hani nasıl bir havadan dolayı biz seyrimizi iptal edip iki gün Barcelona'da kalacağız. Ondan birazcık bahsederiz. Sonra Cenova'ya doğru seyrimiz tüm hızıyla devam eder. Bakalım bir sonraki vardiyada görüşmek dileğiyle Hasret Kaptan'la beraber sohbet muhabbet edeceğiz. Evet, vardiyamızı tamamladık. Saat e, dokuz buçukta yola çıkmıştık. dört saat vardiyamızı kestik. Vardiyamızı tamamladık. Hasret Kaptan şimdi vardiyayı teslim aldı sağ olsun. Şimdi ben birazdan antreye gideceğim. E, videonun başında havayla ilgili bir şey bahsetmiştik. Şimdi onu hem görsel olarak hem de kaptanın anlatımıyla dinleyeceğiz. Neden iki gün Barcelona'da duracağız, neden Cenova'ya devam etmiyoruz? Yani bu tür durumlarda ne yapmak lazım tarzında birkaç soru soracağız ona. Bunu daha önce yorumlarda çok sormuştunuz. Hangi tür uygulamalar kullanıyorsunuz, hangi tür aplikasyonlar kullanıyorsunuz diye. Kaptanımız sağ olsun bize bahsedecek onlardan. Ben de görsel olarak sonra size haritalarda da göstermeye çalışacağım. Kaptanım Allah selamet versin.
Sağ ol, teşekkürler Burak. Merhaba.
Şimdi çok gelen sorulardan bir tanesi ne tür e, hava programları kullanıyoruz, raporları neye göre bakıyoruz, seyir hazırlıklarında neler yapıyoruz sorusu. Bir de şu anda işte Barcelona'da videonun başında siz de söylemiştiniz. Barcelona'da iki gün kalacağız. Daha sonra İtalya Cenova'ya doğru yolculuğumuz devam edecek. İşte Fransa açıklarında bir kötü hava bekliyoruz. Tahminlerimize göre bir yorum yapmıştık. E, onunla ilgili var mıdır bir açıklaması?
Tabii böyle uzun seyirlerde bizim pasaj plan, voyaj plan veyahut da seyir planı dediğimiz planlamalar yapıyor. Bunların temelini birçok seyir yardımcısının yanında denizciliğin bir numaralı kuralı olan hava raporunu, havayı gözlemlemek, onu tahminlerle desteklemek gerekiyor. İlk yaptığımız şey tabii ki havanın bizim seyrimize izin verip vermeyeceğine bakmak. Hem kendi gözlemimiz, seyircinin gözlemi hem de birçok araç gereç var. Günümüz dünyasında artık birçok program bu tarz hava raporlarını size neredeyse yüzde doksana varan kesinliklerle sunabiliyor. Bizim de kullandığımız bazı programlar var. Benim uzun yıllardır kullandığım bazı programlar var. Hem internetteki kaynaklar, hem o programlar, hem de G M D S S dediğimiz genel denizcilere ilanlar söz konusu olan seyir hava raporlarının takibiyle seyre uygun bir havanın olup olmadığına kanaat getirip planımıza devam ediyoruz.
Peki şimdi Barcelona'da neden iki gün duracağız? Cenova'ya geçmeden önce bizi orada tutacak olan şey ne?
Evet, şimdi bizim teknemiz yapısı itibariyle plain dediğimiz tam deplasman olmayan bir gemi. Süratli bir gemi. Onun için altta kalan su çok fazla değil. Havanın belli bir miktarı gücün üstüne çıkması bizi çok rahatsız ediyor. Seyir konforunu düşürüyor. Bu biraz daha arttığında da tehlikeli olabilecek sonuçlara sebep oluyor. Şu an acelemiz olmayan bir zamandayız. Çok sıkıştırmaya gerek yok. Hava raporlarını gözlemlediğimizde yarından, hatta bu akşamdan itibaren özellikle Barcelona'dan sonra havanın bozmaya, o büyük Fransa, o büyük koylamanın içerisinde bir havanın geliştiği, oranın genel yapısı zaten bu dönemde sürekli olan, evet.
Genelde hava oluyor oralarda.
Ama birazcık ekstrem vaziyet alıyor. Belki herkes de okumuştur. Biz bu videoyu yayınladığımızda dün itibariyle elli altı metre bir tekne Sicilya açıklarında beklenmeyen bir fırtına sonucunda ne yazık ki battı ve şu an itibariyle bir vefat eden insan, altıda kayıp insan var. İsimleriyle bilinen insanlar. Yani bu risk şu an hava tahminlerinin öngöremediği kadar ilginç şeyler oluyor. Özellikle deniz suyu sıcaklıkları otuz derecenin üstünde. Bu hiç normal olmayan sıcaklıklar ee, ve bu otuz derecelik sıcaklık mevsimin geçişi içerisinde olan bir süreçte, yani havaların soğumaya, denizlerin daha sıcak olduğu dönemlerde ki daha sıcağın daha kısmındayız şu an, öngörülemeyen hava şartları, hava olayları meydana getiriyor. Bu riski almaya gerek yok. Bizim açımızdan en azından. Onun için biraz sonra hem kullandığımız programları gösteririz hem de neden kalmak gerektiğini daha iyi gösterebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi e, günümüz dünyasında söyledik, artık internet her yerden ulaşılabilir hale geldi. Ama tabii her yerden ulaşılabilir kavramı kendi içinde şöyle, insan yoğunluklu, daha doğrusu nüfus yoğunluklu yerlerde ulaşılabilir durumda. Biz teknemizde, belki Burak'ın önceki videolarını izlediniz, Starlink'in her iki çeşit e, antenini kullanıyoruz. Hem açık denizde hem kıyıda e, internetimiz sürekli var. Ama bunu okyanusa taşıdığınızda bu performansı yine almayacaksınız. Bunun için özel dizayn edilmiş sistemleri kullanmak daha mantıklı oluyor. Ama internetin olmadığı durumlarda hava raporlarını biz belli dosyalar halinde alıyoruz. Grib file dediğimiz dosyalar halinde alıyoruz. O dosyaları işleyen birçok program var, arayüz var. Bu programlardan bir tanesi en başarılısı ve bizim benim sürekli kullandığım PredictWind var. Buraya bir üyelik satın alıyorsunuz. O üyelikle yürüyor. Ama tabii çok popüler olan, herkesin de baktığı Windy gibi vesaire gibi aplikasyonlarda en önemli unsurlardan bir tanesi bu hava olaylarını, hava tahminlerini veren istasyonları, merkezleri birkaç tane. Yani şimdi işte Avrupa hava raporunu sağlayan E C M W F, işte genel file'larını veren G F C gibi, Aladdin gibi, Icon E O gibi birçok sağlayıcı var, tahmin sağlayıcı var. Tavsiyem odur ki eğer bunlara hakim olmak istiyorsanız her birinin yaptığı tahminleri tek tek incelemek. Eğer üyelik içermeyen bazı programları kullanıyor iseniz.
Aslında onların ortalamasını alıp bir şekilde tahmini kuvvetlendirmek daha mantıklı.
Evet, onu yapan işte bizim, bizim kullandığımız işte bu PredictWind gibi özel programlar var.
Farklı farklı istasyonların.
Download ediyorsunuz, size o daha evvelden indirdiğiniz dosyaları işleyen bir arayüz sunuyor. O arayüzde karşılaştırma olarak hangi tahmin istasyonunu kullanmak istiyorsanız ve neyi incelemek istiyorsanız bunlarla ilgili size bütün dataları indiriyor. Ama yine hep dediğimiz gibi temelde en önemlilerinden bir tanesi G M D S S'i takip etmek, bir denizcinin görmesi gereken. İşte biz G M D S S'i de takip edebiliyoruz burada gördüğünüz üzere. üç saat önce yayınlanmış üç e, Nav Area üç diye tanımlanan bölgedeki raporu incelerseniz bu bizim Navtex dediğimiz Navigational Telex kısaltması. Oradan bilgi, ilgili bulunan alanın genel hava raporunu algılayabilirsiniz.
Herkese günaydınlar. Bugün puslu bir Barcelona sabahında günümüze başladık. Evet, size söylediğimiz gibi iki gün Barcelona'da zaman geçirdik. Şu anda yakıt istasyonuna yanaştık. Yakıtlarımızı alacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, Cenova İtalya'ya doğru yolculuğumuz devam ediyordu hatırlıyorsanız. Şöyle bir durum güncellemesi yapalım. Evet, size şehir turu atacağımızı, şehirde gezeceğimizi söylemiştim. Ama şöyle otuz yedinci World Cup, yani dünyanın en büyük yelken yarışları bugün başlıyor. Doğal olarak şehir aşırı derecede kalabalık. Ben hatta kamerayla dışarı falan çıktığımda polis beni bir uyardı. Çok fazla insan var, çok fazla kalabalık. Biraz hırsız Olayları olabiliyor. Onun için bu kadar kamerayla, teşkilatla gezmemenizi tavsiye ederim dedi. Ondan dolayı çekim yapmadım aslında. Şimdi birazdan zaten World Cup saat ikide başlıyor. Saatlerimiz şu an on ikiye on geçiyor. Biz de yakıt bittiğinde tam saat ikiye falan denk gelmiş olacak aşağı yukarı. Şimdi onların startlarını kollayacağız. Yani trafik özel izinlerle devam edecek. İşte ona denk gelmemek için acele etmeye çalışıyoruz. Şu an tankerimizi bekliyoruz. Tankerimiz geldikten sonra yakıtımıza başlayacağız. Hızlı bir şekilde zaten on bin litre kadar bir yakıt alacağız. Çok uzun sürmeyecektir. Hızlı bir şekilde yakıtlarımızı alıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Çıkışlarına denk gelir miyiz bilmiyorum ama starta, seyir anındayken starta denk gelme ihtimalimiz var. Şöyle dışarı çıkalım. Bu otuz yedinci World Cup dünyanın en büyük yelken yarışlarından bir tanesi. Bu sene Barcelona'da yapılıyor. Ee, herhangi bir yelken denk gelmeyecektir ama şöyle Barcelona limanını göstereyim ben size. Burası büyük bir cruise limanı, konteyner limanı, aynı zamanda yat limanı. Tabii biz en sondaki yakıt istasyonuna yanaştık. Hızlı bir şekilde yakıtımızı alıp devam edebilmemiz için. İşte Marina Vela Barcelona diye marinamızın ismi. Şimdi hazırlıklarımızı tamamladık. Ee, tankerin gelmesini bekliyoruz. Tanker geldikten sonra seyrimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bilmiyorum, belki çıkışlarına denk geliriz. Yani ilk starta denk gelebiliriz. Liman ağzında çünkü start verilecek. Bekliyoruz. Tanker geldikten sonra tekrardan durum güncellemesi yaparız. Yakıtımızı aldıktan sonra seyrimize devam edebiliriz. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Barcelona'dan yakıtımızı tamamladık, çıkış yaptık. Ee, vardiyamızdayız. Akşam sekize kadar vardiya bende. Saatlerimiz şu an dört, beşe geliyor pardon. Son üç saat kaldı. Bu sefer şöyle vardiyada bir değişiklik yaptık. Normalde hatırlıyorsanız ben hep gece on iki dört vardiyası tutuyordum. Yani gece yarısı on ikiden dörde kadar şey yapıyorduk. Birazcık daha sizler için böyle izleme zevki artsın diye e, sabah dört ile sekiz arasını ben aldım. Zaten sabah sekizde varış yapacağız. Yani manevramız olacak. Cenova'ya yanaşma manevramız olacak. İşte sabah beraber sizle dörtte alacağız. Sabah sekize kadar devam edeceğiz. Gün doğumunu falan görmüş olacaksınız. Gün doğumu da gayet keyifli olur. Ki bu arada benim en sevdiğim vardiyalardan bir tanesidir. İzleme keyfini arttırmak için e, vardiyada ufak bir değişiklik yaptım. Seyrimiz güzel gidiyor. Beklediğimize değdi. Evet, bekledik iki gün orada Barcelona'da ama işte hava şu an çok sakin. Evet, biraz çalkantılı deniz var. E, çalkalanıyoruz ama gayet de keyifli gidiyoruz. Çok da herhangi bir problemimiz yok. Planlı seyrimizde yirmi mil devam edecektik. yirmi mil olarak da hızımız gayet güzel. Yakaladık yirmi nokta, hatta yirmi nokta iki knotla şu an gidiyoruz. Gayet de güzel bir hız. Şöyle bir haritadan da göstermek gerekirse şöyle haritamızı birazcık uzaklaştıralım. Şu alan zaten bayağı bir yoğun trafikli alan. Yani buradan sonrası hep trafik yoğun geçecek. Barcelona'dan yolumuza çıktık. Şuradan Barcelona'dan çıktık. Aşağı yukarı buraya kadar gel- geldik. Güzel bir hızla ilerliyoruz. Golf de Lion kısmı, yani bu Fransa'nın bu büyük koyu sürekli hava yapıyor arkadaşlar. Burası sürekli hava yaptığı için biz aslında orayı beklemiştik. E, oradan sonra zaten devam edeceğiz. Kıyı kıyı, kıyı seyri yaparak Cenova'ya doğru rotamızı alacağız. Cenova'da birçok e, marina var liman içerisinde. Zaten ticari liman olduğu için bayağı da büyük bir liman. Ama biz Aeroporto Marina'ya gireceğiz. Yani yeni yapılan marinaya gireceğiz. Orası da şurası, gayet keyifli bir yer. Şu anda hızımız yirmi nokta üç knot. Gayet keyifli gidiyoruz. Ee, birazcık deniz, çalkantılı deniz ama çok da rahatsız etmiyor. Keyifli seyir yapabiliyoruz.
Şöyle hatta biraz da yandan göstereyim. Ee, güzel. Güneş batacak bir yaklaşık iki üç saat sonra. Şöyle ekdisimizde de her şeyimiz standart. Gayet de keyifli yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi devam edeceğim ben vardiyaya. Vardiyadan sonra diğer arkadaşlar gelecek. Vardiyacılar, sonra Asya Kaptan devam edecek. O da da ondan sonra ben teslim alacağım sabah dörtte. sekize kadar. sekize zaten yanaşma manevramız. sekizi beş geçe şu an etamız. sekizi beş geçe zaten tekrardan manevramızı yapıp yanaşacağız. Ondan sonra teknemizi tekrardan toparlayıp hazırlayacağız. Bu arada önemli bir şey olursa sizin için tekrardan kayıt açarım ama önemli bir şey olmazsa gece vardiyasına kadar artık kayıt almaya gerek yok. Çünkü zaten dümdüz deniz, hiçbir temasımız da olmayacak. Trafik olur. Yani o da zaten şöyle radarda da göstereyim. Gördüğünüz gibi birçok tekne var, birçok e, balık şamandırası var, birçok kruz gemisi geçiyor. Hani böyle ekstrem bir durum olsa kayıt açarız. Olmazsa sabah vardiyasına kadar e, devam eder bizim seyrimiz. Siz sabah böyle gün aydınlandığında güzel bir manzarayla inşallah karşılarız. Evet. Herkese günaydın. Barcelona İtalya seyrimizin son saatlerine yaklaştık. Son vardiya bendeydi. Saat dörtte teslim aldım. Saat altı buçuk, sekizde yanaşacağız nasipse. Çok az bir yolumuz kaldı. Toplamda yirmi altı mil kadar bir yolumuz kaldı. O da bir buçuk saate kadar tekamül edecek. Evet, kötü bir vardiyaydı dün gece vardiyası. İşte dörtte vardiya teslim aldım. dört buçukta e, Savona V T S'ten bir kötü telsiz haber aldık. Bizim rotamızın üzerinde biri man overboard olmuş, yani denize düşmüş. Bir balıkçı ya da gemiden, tam onu bilmiyorlar. Onu bir arıyorlardı. Onunla ilgili bizden yardım talep ettiler. Hızımızı düşürüp rotamızı korumamı istediler. Ben de hızımı düşürdüm, rotamı korudum. Arama çalışmasına birazcık yardım ettik aslında. Biz de rotamız üzerinde kontrol etmemizi söylediler. Kontrol ettik. Maalesef bir şey göremedik. Onlar da görmediğini söylediler. Sonra arama sahasından çıktıktan sonra tekrardan bizi telsiz aradılar. Onlar da üzülerek söylediler, söylediler ki bulamamışlar. Aramaya devam edeceklermiş ama büyük ihtimal umutları kalmamış artık. İşte böyle deniz kazaları maalesef maalesef oluyor. Üzücüydü. Onu duymak kötü oldu bize e, sabahın o saatlerinde. Keşke, keşke denk gelseydi, bulsaydık da hani hemen bilgisini verebilseydik. Evet bulduk, teknemizi aldık, bilginiz olsun diye. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, biz de bulamadık. Onlar da bulamadı. Umarım inşallah bulurlar. Şöyle bir durum güncellemesi yaparsak. Şu anda yirmi nokta iki knotla gidiyoruz. Yaklaşık yirmi altı mil kadar yolumuz kaldı. Şöyle birazcık daha yaklaşayım. Bir Cenova gelmek üzereyiz. Ee, ben özellikle bu vardiyayı kendime yazmıştım. Normalde hep geceleyin gidiyorduk biliyorsunuz. Şöyle gün doğumunu hep beraber görürüz diye. Gün aydınlanmaya başladı. Güneşimiz doğuyor. Biz de seyrimize devam ediyoruz. yedi kırk beşte etamız var. Yani varışımız yedi kırk beş. E, trafik alanına girişimiz yedi kırk beş. Ondan sonra zaten hız düşüreceğiz, edeceğiz. sekiz gibi falan büyük ihtimal limana ağzında oluruz. Yanaşmaya başlarız.
Bakalım. Üzücü bir gecenin ardından seyrimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cenova'da görüşmek dileğiyle. Evet, son destinasyon noktamız, varış noktamız Cenova'dan herkese selamlar. Kazasız belasız Cenova'ya vardık. Sizlerle beraber Barcelona'dan Cenova'ya kadar çok uzun olmayıp çok kısa da olmayan bir yolculuk tamamladık. Yaklaşık dört yüz elli mil kadardı. Keyifli bir yolculuktu. En son dün gece hatırlarsanız V H F konuşmasındaki o tatsız olayın dışında her şey çok güzeldi. İki gün Barcelona'da beklememiz evet gerçekten işimize yaradı. Hava tahminlerini iyi gözetmek, iyi kontrol etmek gerçekten bizim meslekte çok önemli. Umarım keyif almışsınızdır, keyifle izlemişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir, bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Pruvanız netar, rüzgarınız kolayınız olsun. Allah selamet versin. Selametle.